Gaziantep Belediyesi'nin hazırladığı festival, Gençlik, Kültür ve Sanat Festivali dolu dolu geçiyor. Gençler ve her kesimden bütün insanlar buraya büyük ilgi gösteriyorlar. Şu anda insanlar festival parkında geziyorlar, yemek yiyorlar ve sohbet ediyorlar. Festivali sorduk, bu festivalin çok güzel olduğunu söylüyorlar. Her zaman festivallerin, kültür ve sanat üzerine programların yapılması gerekir. Çünkü gençler bir araya gelerek, bütünleşerek, düşüncelerini ve fikirlerini paylaşarak daha güzel fikirler meydana çıkaracağına inanıyoruz.
Bugün on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Bugünün gençleri yarının yöneticileri olacak. Bu konuyla ilgili gençlere ne gibi bir mesaj vermek istersiniz?
Büyük Türk milletinin aydınlık geleceği olan Türk gençliğine öncelikle kendisini okuyup ya geliştirmesini tavsiye ediyorum. Ayrıca e, bugünün gençleri, yarının yöneticileri olan Türk gençliğine iletmek istediğimiz mesaj şudur. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kendi okuyup ilim, irfan yolunda kendilerini geliştirsinler. Çünkü gelecek geleceğin Türkiye'sini onlar inşa edecekler. Teşekkür ederim.
Valla gençlerin e, çok başarılı ve sağlıklı olmasını dilerim. E, şimdiki gençler de biraz gayret göstermesi lazım. Atatürk'ün bize bıraktığı bu on dokuz Mayıs Gençlik Spor Bayramı'nda sağlık, mutluluk, yeni nesillere başarılar dilerim. Başka ne diyeyim artık. Güç kuvvet versin. İnşallah bunlar da Atatürk'ün verdiği yolda bizi götürürler.
Ee, Biraz daha aktivitelerin fazla olması gerekiyor. Çünkü e, genciz, hani daha çok eğlenmek istiyoruz. Ee, çocuklar daha çok aktivite olması gerek ki daha çok eğlenelim. An- Onun için biraz daha aktivitelerin fazlalaşmasının gerekli olduğunu düşünüyorum.
Ne gibi programlar yapılması lazım sizce gençlere özel?
Ya daha fazla ne bileyim D J olabilir, farklılık olabilir, eğlence amaçlı yani. Çok eğlence. E Çünkü her zaman çadırlar kurulmuş ve çok bir şey eğlence yok, anlıyor musunuz? Park var sadece. Çadırlar kurulmuş. Yani eğlence çok az olduğu için tatmin edici değil.
Öncelikle bu festivaldeki çalışanların hepsine e, teşekkürlerimi sunmak isterim. E, Belediye Başkanımız Fatma Şahin olsun, özellikle gençlerin bu kadar düşünmesi çok hoş, çok hoş bir düşünce. E, onun haricinde festival gayet çok güzel ilerliyor. Konserler olsun, ne bileyim etkinlikler olsun. Ama ve lakin hani saat on iki ile altı aralığında çok fazla boşluk olduğu belli. Hani bu et, saatler arasında mesela etkinliklerin biraz daha yoğun olması gayet daha iyi olabilir, ne bileyim. Hani eskilerden kalma ne bileyim yumurta yarışması, çuval yarışması, bunlar gayet güzel olabilecek etkinlikler. Hani ufak ödüllü oyuncaklarla hediyeler verilecek şekilde gayet güzel etkinlikler yapabilir. Ee, bu şekilde benim söyleyeceklerim. Tekrar teşekkürlerimi sunuyorum belediye başkanımıza ve buradaki çalışan herkese.
Öncelikle Gaziantep Belediyesi'ne ve buradaki çalışanlara teşekkür ediyorum. Gençler adına çok güzel bir festival olmuş. Bugün on dokuz Mayıs bildiğiniz üzere. Öncelikle herkesin on dokuz Mayıs Gençlik ve Festival Bayramı'nı kutluyorum.
Ee, festivalle ilgili söylemek istediklerim aslında güzel bir festival olmuş gençler adına. Sadece öğlen ve akşam arasında ufak tefek sıkıntılarımız var çünkü çok fazla bir boşluk var. Buralara da etkinlik koyularak doldurulabilirdi. Onun dışında her şey çok güzel. Herkese teşekkür ediyorum.
Ee, sağlıklı, huzurlu, güzel bir yaşam dolu dileği geçirmesiyle eğitiminin başarılı olmasını istiyoruz. Çünkü gençler bizim geleceğimiz, geleceğimizin kuvvetli olması, güçlü olmasını istiyoruz. O yüzden gençler bizim için çok önemli. Geleceğimiz de çok önemli. O yüzden gençlere buradan başarılar diliyoruz.
Siyasetçilerin her zaman gençlerin fikirlerine önem vermesi gerekir. Çünkü bugünün gençleri yarının siyasetçileri ve yöneticileri olacaktır. Boş bir gençlik hiçbir işe yaramaz. Gençlerin bilinçli hazırlanması için siyasetçilere büyük rol düşmektedir. Vatan, millet, din, imanı gençlere öğretmemiz gerekiyor. Türkiye'yi emanet edeceğimiz gençlere umutla bakmamız gerekiyor. Siyasetçilere, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Yapılan bu çalışmalardan dolayı gençlere önem verilmesi gerektiğini vatandaşlar söylüyor.
Gençlere benim mesajım azimli olun, gayretli olun, hem okuyun, hem çalışın, vatana, millete, devlete faydalı insan olun. Ben şu anda gençlere özellikle sesleneyim. Bugün okuyan gençlerimizin yüzde doksan beşi diyebilirim ki yüksek tahsilli boş gezer. Bu yüksek tahsilli boş gezerliğin önüne geçmek için hem okuyacaklar hem de okudukları dalda bir sanat öğrenecekler. İkisini bir arada yürütecekler. Yoksa şimdi ben bu arabada tatlı yapayım, satayım, benden rezil olurlar. Çünkü hayat insanı acımıyor. Ve bugün şöyle geçmişe bakın, büyük holding sahipleri olan insanlar gece gündüze katmış çalışmışlar. Öyle yatmayla iş yapmamışlar. Onun için gençlere azimli, gayretli mücadeleci olun. Tavsiyem bu.
Modern çağdaş bir toplum olmak istiyorsak gençler mutlaka sanatla ilgilenmeli, resimle, müzikle. İster profesyonel olsun, isterse hobi olarak ama sanatın her aşamasında mutlaka bulunmalılar.
Gençlere yönelik şöyle bir mesaj vermek istiyorum. Bugün on dokuz Gençlik ve Spor Bayramı. Bütün gençlerin on dokuz ve Gençlik Spor Bayramı'nı kutluyorum. Herkese mutluluk diliyorum. Güzel, çok güzel ortam. Herkes eğlensin. Eğlenmek güzeldir diyorum.
İleriye yönelik nasıl bir tavsiyeler verebilirsiniz?
Vallahi şöyle söylemek istiyorum açıkçası, gençlerden tek istediğim üretici olsunlar. Mesela üretimle ilgili bilgi alsınlar. Ülkemizin en büyük ihtiyaç duyduğu şey üretim. Üretimde çok gerideyiz. Üretim, okumak. Hangi branşta olurlarsa olsunlar kendine güvensinler diliyorum. Güven en başta geliyor tabii ki. Güven diyorum.
Güzel bir festival olmuş, beğendim. Gençler açısından güzel bir ortam sunmuş. Çünkü Gaziantep'te gençler adına yapılabilecek aktiviteler maalesef ki kısıtlı. O yüzden belediyemiz olarak güzel bir etkinlik olmuş. Ee, tek sıkıntı sadece bu saatlerde biraz daha yoğun aktiviteler olabilirdi. D J performansları vesaire. Çünkü e, eğlenmek istiyoruz, genciz. <laughs> on dokuz Mayıs sonuçta. O yüzden biraz daha aktiviteler artırılabilirdi. Biraz sınırlı kalmış. Teşekkür ederim.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nin hazırladığı festivali beğendiniz mi?
Evet, güzel bir festival olmuş.
Sizce festivalde daha ne gibi programlar olması lazım? Tatmin edici oldu mu sizce?
Açıkçası tatmin ediciydi fakat öğlen saatlerinde fazla bir etkinlik yok. Daha çok kermes gezme alanı yapmışlar. Bu saatlerde e, D J vesaire tarzı bir <laughs> çıkım olabilirdi. Gençler adına, eğlendirmek adına konsept yapılabilirdi. Hani bu saatlerde biraz boş ve sessiz, daha farklı aktiviteler olabilir diye düşünüyorum. Yani daha çok çocuklar adına yapılmış. Hani biraz daha gençleri düşünerek yapılabilen bazı şeyler olabilirdi.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda gençlere umutla bakmamız gerekiyor. Bugünün gençleri, yarının geleceği.
İş bunları kendine dert etmeye değer mi? Şu kısacık ömürler yeter mi? Hoş görsen affet gitsin aldırma. Büyüklük sende kalsın.